Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount & Blade Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yine burada kalmışız. Şehirden çıkmış ayrılmışız. Bu tarafa doğru yol alacaktık. Ama bugünkü görevimiz, hemen bakalım görev listemize. Neret'in budalalığını araştıracağız. Calradia'yı keşfederken imparatorluğun yakın geçmişini lordlardan ve lady'lerden öğrenerek elindeki parça ve taşıdığı önem konusunda daha fazla bilgi edinebilirsin. Konuşulacak soylular 10 kişi varmış. Biz hiç kimseyle konuşmamışız. Kervan, soylular. Evet, şununla bir konuşalım bakalım. Ragost'un birliği. Bu soylu mu oluyor şimdi? Evet, seni tanıdığımı sanmıyorum. Esenlikler olsun yabancı. Benim adım Hakan beyefendi. Sizin adınızı öğrenebilir miyim? Ben Sturgalıların en eski soylarından biri olan Ratagost. Tamam. Talepler. Konuşmak istediğim bir şey var. Bunu diyelim bakalım. Pekala, ne teklif ediyorsun? Prens Ragant hizmetine girmek istiyorum. İkimize de fayda sağlayabilecek bir teklifim var. Evet, konusunda bilgi ver bakalım. Allah Allah. Teklifim var, dinliyorum. Ne oluyor lan? Nasıl? Sen bana bütün paranı vereceksin. Teklifim bu. Nasıl teklif? Neden şeyi araştıramadık? Budalalığımızı. Budalalığımızı değil. Görev olan budalalığı araştıramadık. Onu anlamadım. Köylüler. Bu kimmiş? Gelsene be oğlum, uçuyorsun. Zaten o şey ya, köylü herhalde onlardan. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bir daha bir bakalım. Calradia'yı keşfederken imparatorluğun yakın geçmişini lordlardan ve lady'lerden öğrenerek.
Kalradya İmparatorluğu oluyor değil mi? Şimdi burada birileri yok herhalde. Heh. Ratok, ha, bununla konuştuk. <clears throat> Hı. Şu bayrak taşıyanlarla ne oldu lan? Gelsene. Nereye gidiyorsun? Hı. Güney İmparatorluğu'nun ben közlerden Tipnos. Ben tarikatımın üyelerindenim. Allah Allah. Kimle konuşacağız biz bunu? Soylularından bahsediyoruz, konuşuyoruz. Heh, şunlar bir konuşalım. Galiba oğlum ya. Acaba ilk başladığımız yerde mi? Burada mıydı? Buralarda mı araştıracağız? Bir gidelim bakalım o tarafa doğru ya. Niye hızlı gitmiyor bu? Belki buradaki şeyler, soyluları araştıracağız. Çünkü imparatorluk diyor ya. Hızlı hızlı geliyor değil mi? Heh. Bugün sizlerle uğraşmıyorum çapulcular. Çünkü görevimiz var. Biz nereye gidiyorduk? Tamam, buralara gideceğiz şimdi. Hatta şuraya gelsin. Önümüze çıkan en azından şeyleri de burada araştırabiliriz, sorabiliriz yani. Vay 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 denizi. Aa bak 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 bak. Dur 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 dur.
Ordu lideriyle konuş. Daha fazla yaklaşma, sen kimsin? Oo bayan. Ben Hakan. İmparatorluk. Ha, bunlar olabilir. Talep bir soru, konuşmak istediğim bir şey var. Bunlar da değil herhalde. Biz burada başladık oyun herhalde. O kırmızı. Hadi bu oğlum, yürü hızlı. Ana yemek bitmiş. Şu köye, en yakın köye gidelim hemen. Evet. Ürün satın alalım. Bunları nereden aldık ya? Şu işlenmiş demiri satalım. Bu kömürcü kömür için şey yaparız. Peynir, tereyağı, tahıl. Tamam. Yarabbim budalalığı. Şunun sesini, müziğin birazcık sesini kısalım. Tabakçı Porev. Evet, geldik. Mi acaba? Bak şuna bir soralım. Selamlar, ben Hakan. Ateşli bir hayranınız olduğumu itiraf etmek istiyorum Lady. Benimle evlenir misin mi? Oha.
Allah Allah, bu kadar kolay mıydı ya? <laughs> Bunlar da gülüyor ya, bak bak. Vay, sen hangi yerdensin? Dur. Neydi? Şuradan bir bakalım. Empire. Soylu, yaşı 20, ilişkisi 0. Ha, benle ilişkisi 0 ama. Arkadaşlar ne çok arkadaşı var ya. Bu Facebook arkadaşı mı acaba? <laughs> Düşmanları, bayağı düşmanı var. Babası, annesi, erkek kardeşi. Neyse. Adını unutmayacağım. Pahaya. Hakan. Ne var? Savaşı. Evet, birbirimizi tanıma şansı olması güzel. Aa. Yürekli bir savaşın adını duyurabildiği bir dönemde yaşadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Evet, bu zor bir hayat ama elini biraz kirletmekten çekinmiyorsan şu anda faydalanabilecek bir sürü fırsat var. Bunu konuşmak biraz... Hadi bunu diyelim ya. Başarı bir mi oldu şimdi? Evet, haklı olabilirsin. %80. Ha. Evet, inanamayacağım bir zulüm, çöküş ve yozlaşma gördüm. Hepsi çok ilginçti. Oo, da arttı. Evet, haklı olabilirsin. Mütevazı bir aileden olabilirsin ama iyi yerler gelecek birine benziyorsun. İyi yerlere gelecek birine benziyorsun. Diyelim ki güçlü bir konum elde ettin. Bunu nasıl kullanırsın? Umarım bu topraklara barış ve adalet getirip insanların acılarını dindirebilirim. Bu benim için önemli. Benim için kendini tehlikeye atan, benim için kan ve ter döken kişilerin hakkını aldığından emin olacağım. İktidarı elde ettikten sonra yapılacak ilk şey iktidarda kalma planı üzerinde çalışmaktır. Yok, ben bunu yapmak istiyorum. Oldu mu lan? Vay. 3 puanı kaptık. Pekala, görünüşe bakılırsa birçok ortak noktamız var. Belki tekrar karşılaştığımızda daha çok konuşabiliriz. Haha. Ulan görev yaparken başka bir göreve girdik değil mi? De. İşte burada olaylar olaylar. Ulan yemek bitti mi ya?
Birlik morlarına bak, 12. Şuradan bir daha erzak alalım. Ne çabuk bitirdiniz lan tahılı. Evet, geldik buralara. Ne oluyor lan? Ha şunu. Nereye gitti o ya? Hı. Paul Mark. Allah Allah. Ya bu şeyi nasıl araştıracağız biz? Burası mıydı yoksa? Sargut taraflarında mıydı? Minik mikri. Araştırma yapıp Han bölgesinde bir araştırma yapsak olur mu acaba? Mesela adamla konuşsak Han bölgesindeki şeyle. Ne bileyim. Selamlar. Benim gibi göre kente bilgi almak istiyorum. Pazarlama kervan hakkında bir bu bölgenin karanlık tarafları konusunda bildiğin şeyler. Biraz yüksek mevkideki yapalım. Buna bir soralım. Aa, sen de bir bok bilmiyorsun be hacı. Şununla konuşalım bakalım. Sonunda görürsün İmparatorluk ahalisiyle barış yaptılar. Güzel, umarım kalıcı olur. Affedersiniz beyefendi, yardımcı olabilir miyim? Dişi panter mi? Bu kimmiş lan? Var orada biri yoldaş herhalde. Denizlerde yol aldı, ölülerdi mürettebatı, arkasında kara bulutlar bıraktı. Çok güzel kafiye olmuş ya. Dişi panter. Kız. Dişi panter merhaba.
Ha, zaten bu bizdeymiş kız. Fazla yaklaşma bunlara bak. Kapı var burada. Kapı gibi adam bak. Adamın adı mı kapı? Araştırmayı yapamadık ya. Niye oldu öyle? Nereden yapsak acaba ya? Bak buralara kadar geldik yani. Şunlara bak. Topik. Allah Allah. Abi bu nerede bunlar ya? Ne oluyor lan? Ben anlayamadım ya bu neresinin şeyini. Yani biraz şey keselim bari. Çapulcu. Hadi birazcık elimiz şey olsun.
Attack!
Burası köy mü? Köyde yakaladık demek ki şerefsizleri. Nerede bunlar? Heh. Ama kafadan vurdum gitmedi adam. Bitti mi? Tamamdır.
Blandia köylüsü. Yok ya, zaten bir sürü adamımız var. İyi bak, tereyağı bilmem ne şeyler çıktı. Bira, tereyağı. Güzel. Ama neresi araştıramadık. Nasıl çapulcu lan, deniz yağmacıları gibi. Şunlar ayda. Onlar da girdi savaşa. 978 kişi. Ne oluyor lan? Abi oraya gitmeden öldürdüler ki zaten ya. Ah, gittiler hepsi. Ben vurayım bari ona. Hadi be, ölmedi. Yani ben öldüremedim. Onlar girmeseydi iyiydi aslında ama yapacak bir şey yok. Karakterimize bir bakalım. Yay olması lazım. Yükselme. Allah Allah. O zaman birincilik. Ha, bir geldiğinde burada işaret gösteriyor. Şunları yükseltmek için. Diyor ki bunda atlı piyade sefer hızını %30 arttırır. İyiymiş. Yük hayvanlarının taşıma kapasitesini %20 arttırır. Bu olsun. Hızımız artsın. Şeyde. Sefer görevlerinde. Çünkü o da çok önemli. Bir yerden bir yere kaçarken. Evet. Jakular'a geldik. Jakulan. Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. Çok bir şey yapamadık. Bir kız arkadaşımız oldu. Onun artık bir şey. Neydi adı ya? Adını unuttum. Şunları sonra da yapabiliriz. At istiyor da. Sonra da olabilir bunlar. Evet. Bölümümüzü burada bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.